Merhaba arkadaşlar. Benim dışarıdan arkadaşım geliyor. O yüzden içeriği topluyorum. Birazdan gelecek. Ah, geldi. İşte geldi. İşte geldi. Buyurun.
Uh, usta.
Hiç bilmiyor Türkçe. Şimdi öğreteceğim. Hmm. Öğretmen olacağım. Derse başlıyoruz. Merhaba. İnsanlar buluştuğunda ya da görüştüğünde merhaba der.
Merhaba. Aha. Merhaba. Merhaba.
Doğru. Çok güzel Tanya. Güle güle. İnsanlar gittiğinde bir, bir yere ve giderken güle güle denir.
Güle güle. Güle. Güle güle.
Çok güzel Tanya. Aferin sana. Nasılsın? Nasılsın? İnsanlara nasılsın diye soruyoruz. Her şey yolunda mı? İyi misin demek.
Nasılsın? Nasılsın?
Ben çok iyiyim. Sen nasılsın? Sen nasılsın?
Çok iyiyim.
Aa, Türkçe öğrenmiş artık. Ders bitti. Şimdi parka gidebiliriz.
Uuu, bitti.
Evet, bitti Tanya. Çok iyiydin, çok başarılıydın. Şimdi parka gidebiliriz. Görüşürüz.
Görüşürüz.